Evet. <clears throat> Şimdi tek yarıkta kırınım, saçak genişliği ve saçak parlaklığı <clears throat> ile ilgili bir soru. Karanlık bir ortamda yarık genişliği W olan tek yarıklı engelin önüne beyaz perdede konularak iki farklı kırınım deneyi yapılıyor. <clears throat> Sonuçta bu tek yarıkta bir fant. Şurada da perde var. Buradaki her nokta bir ışık kaynağı gibi davranıyor ve sürekli bunlar arasında bir gördüğünüz gibi şöyle yol farkları, delta S'ler oluşuyor. Buradan da gidiyor. Evet, şuraya delta S yani yol farkı diyoruz. Şimdi şurada herhangi bir noktanın merkezi saçağa olan uzaklığını x dersek saçak genişliği delta x'tir. Burada merkezi aydınlık saçak var. Üstünde ve altında aydınlık ve karanlık saçaklar bu şekilde olacaktır. Ve tek yarıkta kırınımda merkezi aydınlık saçak aynı deney Young deneyinde yapıldığında çıkan merkezi aydınlık saçak genişliğine göre iki kat daha fazla. Yani 2 delta x. Bu lambdaya, L'ye ve omega yarık genişliğine bağlı. Lambda gönderilen ışığın dalga boyu olacak şekilde L fantla perde arasındaki uzaklıktır. Lambda da hava ortamındaki ışığın dalga boyudur. Su ortamında dalga boyu daha da düşüyor. Daha da yavaşladığı için. Şimdi sonunda perde üzerindeki saçakların şekildeki gibi olduğu gözleniyor. Bakın tam ortada merkezi aydınlık saçak var. Bu saçağın büyüdüğünü görüyoruz. Aynı zamanda saçak genişliklerinin de arttığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla delta x artar. Yani bizim delta x eşittir lambda L bölü D. Lambda artıyor, L artıyor veya D azalıyor. D de yarık genişliği olacaktır. Şimdi merkezi aydınlık saçaklardan dışarıya doğru gittikçe kırınımda ışık şiddetleri azalır. Hangi ışığı kullanırsak kullanalım. Halbuki Young deneyinde parlaklıklar aynıdır. Beyaz saçakların parlaklığı. Karanlıkların zaten şuradaki karanlığın ışık şiddeti yani parlaklığı yoktur. Aydınlık kısımların vardır. O da merkezi aydınlık saçaktan uzaklaştıkça azalıyor. Şimdi farklı renkte ışıklar kullanılıyormuş. Birinci deneyde mavi, ikinci deneyde kırmızı kullanırsak dalga boyu artar. Çünkü kırmızı Dalga boyu mavinin dalga boyundan daha büyüktür. Arada yeşil de var ki yeşili daha sonraki yargılarda kullandık. Kırmızının en büyük, mavinin de en küçük dalga boya sahip olduğunu görüyoruz. Dalga boyu artarsa delta x artar. Yapılan deneylerde bu gözlenmiş. Birinci deneyden ikinci deneye geçerken saçak genişlikleri artmış. Dolayısıyla bir doğrudur. Birinci deney su, ikinci deney hava ortamında yapılmıştır. Sudan havaya geçtiğimizde dalga boyu artar. Neden? Çünkü havada boşlukta maksimum hızla yayınlanıyor su dalgası. Lambda artarsa delta x saçak genişliği de artar. Bu da istediğimiz bir sonuç. 2 de olur. Birinci deneyde yeşil, ikinci deneyde kırmızı ışık kullanılırsa diyor. Evet. Şimdi ikinci deneyde kırmızı ışık kullanılıyorsa yine dalga boyu artar. Saçak genişliği artar. Ekran üzerinde birim uzunluktaki saçak sayısı da azalır. Saçak sayısına n dersek gördüğünüz gibi 3, 3, 6 tane iken 2, 4'e iniyor. Yani saçak sayısı azalıyor. Sadece karanlık saçaklardan bahsettim. Bir de arada aydınlık saçaklar var. Bu da doğrudur. Zaten saçak genişliği ile saçak sayısı birbiriyle ters orantılıdır. Evet. Tipik bir ÖSYM sorusu. İşleme girmeden mantıkla yapılabilecek bir soru. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı, Edirne'dir.